Evet, hepinize merhabalar. AL Bİ KATALİZÖR serimizden bir soru daha sizlere. Genellikle yapılamayan ya da yapılmakta zorlanılan soru tipini seçerek bu videolarımı sizler için çekiyorum. Şimdi ölçtüğü kazanım ne derseniz gazlar ünitesi. Gazlarda kılcal borularda hesaplama, gaz basıncı hesaplama ya da H hesaplama nasıl yapılıyor? Şimdi soruya baktığımızda şekil 1'deki cam tüp içerisinde bir miktar X gazı civa ile hapsedilmiştir. Aynı koşullarda cam tüp ters çevrilince şekil 2'deki gibi durum oluştuğuna göre açık hava basıncı kaç santimetre civadır? Bir kere şunu bilelim sevgili arkadaşlar. Tüp şekil 1'deki gibi ise, burada X gazının basıncı dış basınçtan büyüktür ve P0 artı H'tır. Şekil 2'deki gibi ise X gazının basıncı dış basınçtan nedir? Düşüktür. P0 eksi H olur. Şimdi bir kere bunu bileceğiz. İkincisi, bu tarz sorularda P1 çarpı V1 P2 çarpı V2 formülünü kullanacağız. Yani basınç hacim formülü. Bakınız ilk durumda şekil 1'de P1 dediğimiz nedir? Px. Yazalım. P0 artı H yüksekliğimiz kaç? 10 cm civa. Çarpı gazın hacmi kaç? 20 cm civa. Eşittir. P2, P2'de P0 eksi H dedik. Burada da ikinci pozisyonda H'ı da yazalım. Pardon. H'ı niye yazmadık ki? Şöyle hemen belirtelim onu da. Evet. H'ımız kaç? Gene 10. P0 eksi 10 çarpı gazın hacmi kaç? 25 santimetre civa. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 4. Dağıtalım içeriye doğru. 4P0 artı 40 eşittir.
5P0 eksi 50. Burada bilinmeyenleri bir tarafa toplayalım. 5P0 eksi 4P0 40 artı 50. Buradan P0'ımız kaç geldi? 90 santimetre civa geldi ki bize dış basıncı soruyordu. Soru için doğru cevabımız D şıkkı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.